TÜBİTAK Bilim Fuarı'nda e, Mustafa Beylerle birlikteyiz. E, Mustafa Bey, bu projenin amacı nedir? Bunu niçin hazırladınız?
Evet. Öncelikli olarak e, TÜBİTAK Bilim Fuarı'nda bulunmaktan çok mutlu olduğumuzu belirtmek isterim. Biz de Hazreti Muhammed'in Doğduğu Ortam isimli proje ile e, bu TÜBİTAK Fuarı'nda yer aldık. Projede e, özel amaçlarımız ve genel amaçlarımız var. Projedeki özel amacımız Hazreti Muhammed'in doğduğu ortamı görsel ögeler aracılığıyla sunarak öğrencilerimizin konuyu biraz daha hızlı ve kalıcı öğrenmelerini sağlamaktır. Peygamber Efendimizin doğduğu ortamı dört ana başlık altında inceledik. Sosyal ortam, kültürel ortam, e, ekonomik ortam ve dini ortam. Şimdi buradaki resimlere bakacak olursak, örneğin Arapların göçebe ve yerleşik hayat yaşamalarıyla ilgili, kan davalarıyla ilgili, kabile savaşlarıyla ilgili, yine kız çocukların diri diri toprağa gömülmesiyle ilgili, ticaret kervanlarıyla ilgili, sosyal ve ekonomik hayatı anlatan resimler görüyoruz. Bu taraftaki resimlere baktığımızda bir Kabe tasviri, Kabe tasvirinin yanında İbrahimi geleneğe ait olan Haniflerin Kabe ziyaretini, burada yıldıza tapanları, Mecusileri, Yahudileri ve Hristiyanları, ayrıca e, putperest inancına sahip olanları simgeleyen putların resimlerini görüyoruz. Projedeki e, genel amacımız ise kan davalarının yaygın, içki ve kumar bataklığına boğulmuş, kabileler arasındaki savaşların normal hale geldiği böyle bir ortamda İslam'ın hangi değerleri ortaya koyarak altıncı yüzyıldan on altıncı yüzyıla dünyanın en zirve medeniyeti haline gelişini gözler önüne sermektir. Malumlarınız olduğu üzere medeniyetin bazı boyutları vardır. Ekonomik boyut, ticari boyut, ahlaki boyut, inanç boyutu, ibadet boyutu, felsefi boyutu, tüm bu boyutlarıyla beraber İslam'ın nasıl bir algı oluşturduğunu, medeniyeti nasıl inşa ettiğini gözler önüne sermeye çalıştık.
Evet, e, gerçekten e, özverili bir e, çalışma e, sergilemişsiniz. Bunun için teşekkür ediyorum size. Ne kadar teşekkür etsek azdır. Aslında e, toplumumuzun e, merak ettiği bir konu e, ve siz bunu görsellerle en güzel bir şekilde anlatmaya çalıştınız.
Evet.
Sizlere tekrar teşekkür ediyoruz.
Evet. Bakın bu projede e, gördüğümüz gibi Eski Mısır medeniyetinden Sasani ve Yunan medeniyetine, Yunan medeniyetinden de İslam medeniyetine tevarüs etmiş ve bugünün modern bilimine yön veren, ışık veren bir medeniyet anlayışını, bir ilim anlayışını görüyoruz. Bugünün bilimine yön veren ve İslam medeniyetinden tevarüs ettiğimiz bu bilgi birikiminden kalan yaklaşık bine yakın yazma eser vardır. Bu yazma eserlerin tanıtılması, insanlığımızın ufkuna sunulması, tetkik edilmesi ve değerlendirilmesi bugünün insanlığa düşen bir görevdir. İşte biz bu projeyle bu görev ve sorumluluğumuzu da hatırlatmak istedik. Şimdi isterseniz standımızdaki kitapları da ben e, tanıtmak istiyorum.
Evet, onu da bize şöyle tanıt, memnun oluruz tanıtırsanız.
E, bir kültür atlasımız var. Raci Faruki tarafından kaleme alınmış olan. Burada kültürümüzün bazı boyutları ele alınmakta. E, ve bu hocamız aslen Filistinlidir. Bilginin İslamileştirilmesi isimli de çok önemli bir eseri vardır bu konuda kaleme alınmış olan. İslam Kültür Atlası doğuşundan bugüne e, halkı Müslüman olan toplumlarda ortaya çıkmış olan e, edebiyat, kültür, sanat gibi alanlardaki gelişmeleri e, fotoğraflar eşliğinde bizlere tanıtan çok güzel, kıymetli bir eserdir. Yine şurada e, bizim de e, projemizi hazırlarken kuramsal ve kavramsal çerçeve açısından yararlandığımız e, Sabri İzmetli hocamızın İslam Tarihi isimli eserimiz var. Yine e, Batı'da çok meşhur olan Hudson'un İslam'ın Serüveni isimli kitabı var. Bu kitap da üç ciltlik bir e, çalışmanın eseri. Çok nefis bir kitaptır. E, Arap aklının oluşumunda e, kaynak niteliği taşıyacak olan bir serinin e, bir kitabı burada yer almaktadır. Bu kitapta da Burhan, beyan ve irfanla ilgili Arap aklında nirengi noktalarını teşkil eden bilgiler yer almaktadır. E, kitaplarımıza e, şöyle bakacak olursak, İslam Edebiyatı'na Giriş isimli Necip Keylani tarafından kaleme alınmış olan bu e, kısa kitapta da toplumun edebiyatı, öte taraftan edebiyatın toplumu İslami değerler çerçevesinde nasıl etkilediğini e, görmekteyiz. Burada yer alan en önemli kitaplarımızdan bir tanesi e, Mehmet Bayraktar hocamız tarafından kaleme alınmış olan İslam Bilim ve Teknoloji Tarihi. Bu kitapta da e, Müslüman matematikçilerden, fizikçilerden, kimyacılardan, e, ayrıca biyologlardan, e, jeofizikçilerden bahsedilmektedir. İslam e, alimlerinin hangi çalışmalara imza attığı kısaca tanıtılmaktadır. E, İslam Sanatının Oluşumu isimli kitabımız İslam'daki e, sanat düşüncesinin boyutlarını, ayrıca İslam sanatında en önemli yapı olan e, caminin şehir ve toplum kültürünü nasıl etkilediğini bu kitabında anlatmıştır. Yine e, kitabın sonunda bir kronoloji yer almaktadır. Bu kronoloji de e, bilim açısından önemli bir yere sahiptir. Genel hatlarıyla projemiz bu şekilde e, tanıtabiliriz.
Teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Aslında e, İslami bir Peygamber Efendimizin e, hayatı dolayısıyla İslami bir kültürü böylece sizin e, aracılığınızla bir öğrenmiş olduk. Teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler.